Bugün yirmi dört saat boyunca her şey Shelly yapıyoruz arkadaşlar. Hadi o zaman oyunumuza başlayalım.
Arkadaşlar yirmi dört saat her şey Mortis'ten Mortis kalmış kanka profil. Hemen bunu Shelly'e çevirmeye devam ediyorum. Kankacım şu en sevdiğim savaşçıyı değiştiremiyorum. Ha tamam. Abi abi ne oldu? Lili mili oldu bu. Hemen en sevdiğim savaşçıyı kanka buradan Shelly yapacağım. Ee, savaş kartından da Shelly'nin şeylerini koymak istiyorum veya Shelly'nin rengine benzer şeyler de olur. Neyse hemen bir tane Shelly koyduk kanka. Burada Shelly varsa Shelly koyacağım ama Shelly galiba burada yok diyecektim. Varmış kanka, çok güzel, şu an ilerliyoruz. Ee, burada Shelly'e dair bir şey var mı? Ee, ona bir arıyorum kardeşim. Shelly'yi arıyorum şu an, gördüyseniz arkadaşlar bana belirtmeyi unutmayın. Beni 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 belirtin, dur bana ba yorumlarda yazın işte. Neyse kankacığım hemen Shelly karakterini alıyorum da galiba burada Shelly meli yok ya. Neyse. Aa varmış lan, çok güzel. Kızgın Shelly'yi koydum kanka buraya. Bu zaten fark etmez ama Brawl Stars C E O'sunu alacağım. Ee, buraya da yani kart beşi koyarsak güzel olabilir kanka. Hemen profilimizi de arkadaşlar Shelly yapacağım. Shelly nerede lan birader? Shelly'yi ben şu an göremedim. Ee, oğlum ben niye bir karakter aradığımda o karakteri göremiyorum? Ha, tamam çok güzel. Bence gayet Shelly olduk kanka. Evet beyler oyunumuza başladık, hemen şöyle görmüş olduğunuz gibi. Kankacım abi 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 sen sen niye hemen buraya gelip bizi darlamaya başlıyorsun ki yani? Neden yani? Bunun nedeni neydi? Neden? Neden yaptın ki bunu? Dur hemen ee, şu, abi çok darlıyorlar bunlar yalnız ha. Bunlar kazanacaklar, ben sana söyleyeyim, kazanacak gibi duruyorlar şu an. Abi hemen tam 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 çok iyi çok iyi. Abi ne güzel oradan çevirecektim, gol atacaktım ya. Neyse tamam, sıkıntı yok kanka, en azından topu kaleden uzaklaştırdık. Ve yani bizim takım arkadaşlarımıza doğru atamadık da neyse olsun kanka, sıkıntı yok. Karşı, karşı takımın elinde değil en azından top. Hemen bu arada arkadaşlar şuraya doğru gidiyoruz. Kanka bir şey diyeceğim. Bunların üçü de aynı anda kaleden çıkıyor. Üçü de aynı anda bize hücuma geçiyor. Bunlar çok senkronize oynuyor. Kesin konuşarak oynuyor kanka. Ee, üç arkadaş birlikte oynuyorlar büyük ihtimalle. Neyse bu arada öyle olmaya da bilir de ne, hemen ben kardeş. Kardeş hemen şöyle bir atak yaptım ama çok bir işe yaradığını da düşünmüyorum. Keşke adamların duvarını kırmakta kullansaydım ultimi. Neyse tamam, sıkıntı yok kanka. En azından topu uzaklaştırdık ve gol yemedik. Ama gol şu an yedik kanka, evet. Neyse tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok kanka. Biz bir tane daha gol atarsak güzel olacak yani. Bu arada gol atamazsak uzatmalara falan da gitmiyor. Direkt yeniliyoruz herhalde. Ama bir gol atarsak uzatmalara gidiyor diye düşünüyorum. Öyle hatırlıyorum yani kanka ama yani yenildik şu an kanka. Neden böyle kötü bir maç geçti acaba? Arkadaşlar üçlü hesaplaşmanın gelmesi e, gerçekten güzel oldu. Oyuna üçlü hesaplaşma geldikten sonra gerçekten hesaplaşma modunun aktifliği falan arttı. Siz de öyle düşünüyor musunuz bilmiyorum ama bence gayet güzel oldu kanka. E, bu arada dörtlü hesaplaşma gelirse gerçekten bu işin cıvığı çıkabilir. O yüzden büyük ihtimalle Supercell getirmiyor ama bence de getirmesin kanka. Sizce dörtlü hesaplaşma güzel olur mu, iyi olur mu bilmiyorum kanka. E, Yani benim fikrim bence getirmesinler. Ee, ama sizin fikriniz de önemlidir kanka. Yorumlara yazmayı unutmayın. Abi iki takım arkadaşım da yok edildi yalnız. Yalnız şu an var ya takım arkadaşlarımın doğması bana bağlı. Hemen şöyle bir kaçmam lazım kanka. O yüzden dört tane yüküm var bu arada. Tamam, bir tanesi doğmaya yaklaşmıştır herhalde. Hadi artık beyler. Neyse tamam, ben ortaya gidiyorum kanka. Onlar zaten gelir şimdi. Bak ikisi arka arkaya geldi zaten. Hemen bu arada bey abi abi bu karakter çok güçlü ama neyse tamam, ultim ultim var hala, ultim var hala beyler, sakın ölmeyin ya, gözünüzü seveyim, kaçın bak. Ben iki saattir sizi abi galiba galiba gidiyoruz. Abicim geri kaç, tamam çok güzel. Tamam tamam güzel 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 ilerliyoruz şu an. Benim doğmama az kaldı diyecektim. Tamam şu an çok güzel kanka. Ultim falan filan da var. Ee, Spike giderse birazcık sıkıntı yaşayabiliriz bu arada. Onu da söyleyeyim kanka. Yalnız düşman da hemen doğdu. Benim takım arkadaşım da hemen doğdu. Orada bir kargaşa olmuştur. Benim takım arkadaşım galiba şimdi yenildi, evet. Neyse tamam, sıkıntı yok. Bu arada kanka Spike biraz birazcık daha dayanman lazım kanka. Şimdi geliyorum bak. üç, iki, tamam tamam. Tamam kardeşim geldim ben. Zaten bu arada dört savaşçı var hala. Ortalık ana baba günü. O yüzden ben hemen şöyle bir saklamak istiyorum kanka. Yani ortalık gerçekten ana baba günü kanka. Bak bunu lafın gelişi söylemiyorum. Gerçekten çok kişi var kanka. Oğlum ne oldu lan öyle o? Adam ortaya tuz atar gibi yemeğin içine tuzu bastı bastı mesela biz hepimiz... Abi bu nasıl bir... Abi yenildik. Evet arkadaşlar oyunumuza hemen başladık görmüş olduğunuz gibi. Kankacım bu arada direkt şuradaki Mortis karakterine vurmak istiyorum. Abi Mortis karakteri ne yaptı lan öyle iki dakikada hemen. Abicim ben topu şöyle gönderdim bir yerlere ama Mortis karakteriyle uğraşmaktan çok fazla oynayamadım gibi. Neyse tamam, bu arada gol yemek istemiyorum kanka. Birazcık kaleyi koruyun ya, gözünüzü seveyim bak. Sevmeyeyim hatta gözünüzü, ben sizin gözünüzü. Aa Türk birisi var, tamam seveyim. Abi bu nasıl bir... Hadi gel lan buraya. Abicim. Ta abi bu ne? Bu ne ya? Shelly ile Shelly versus atıyor. Neyse gel lan şimdi göstereceğim ben. Kardeşim. Ipızlı ıpızlı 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 ıpızlı. Abi hiçbir işe yaramadı ultim. Ultim yani gerçekten hiçbir işe yaramadı. Yani var ya, konuşmak istemiyorum kanka, bir gol yedik, bir gol daha yersek zaten çevirme ihtimalimiz yüzde bir nokta sıfır falan bir, bir şey olacak ama yani yenilme ihtimalimiz şu an çok yüksek ve yenme ihtimalimiz <laughs> çok düşük kanka. Çünkü karşı takım gerçekten çok iyi oynuyor ve bizim takım gerçekten çok kötü oynuyor. Buna ben de dahil kanka. Çünkü yani Shelly karakteriyle bu oyuna girmez, girmez kimse kanka yani. Girilmez, anladın mı? Ha oynayacaksan da karşı takımdaki Shelly gibi profesyonel oynayacaksın. Benim gibi oynayacaksan bu Shelly ile girilmez bu oyuna, anladın mı? Neyse tamam, yapacak bir şey yok kanka. Gol yedik ve bitiyor kanka yani. Bir tane daha gol atacaklar ve bitecek. Bizim buradan çevirme ihtimalimiz çok düşük. Hatta şöyle yara bandı atıyorum kankacığım bizim takıma. Neyse hemen şöyle gel kardeşim, gel kardeşim, gel kardeşim. Hiper şarj aleti bir şeyler bir şeyler yaptım ama gerçekten bir işe yarayacağını düşünmüyorum. Neyse kankacığım en azından şöyle düşünün. En azından hakkımızla yeniliyoruz diyecektim kanka da yani çok gerçekten abi o gol keşke tutsaydı. Beyler illa yenilecektik zaten. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay efendim.